Ondan da hemen hemen her gün buna da yeni
Vallahi gider senin Burada bir şey var mı? Evet. Daha hiçbir odalarda şey. Daha iş var. Ne zaman bitir? Hava parçalarının sadece alınması.
Eğrilik mi? Tabii ki. Burada da var. Asıl eğrilik şu ön duvar. Ön duvar. Için yoksa dökülüyor sıva. Su yani mevcuttaki halinden ya çok şey yapıyor. Hiç terazi.
Evet.
Bak bu kenarları şeyden itibaren.
Şunlar lale değil mi Sayın Valim?
Kulüptür, her zaman laledir. Veya bu bölgenin şeyine uygun şey de olabilir. Yani uzun süre dayanıklı şeyler de olabilir.
Bunlar kışa da dayanıklı Sayın Valim bu şeyler.
Çimler değil mi?
Evet. Sadece şu anda üretim yok.
Kare kare yerleşiyor herhalde.
Tabii tabii kapatıyor daha sonra.
Şeylerine bakılırsa.
Bu bütün şeylerin kenarları o şeyler olursa kendini gösterir. Daha da şeyler. Şuralar zaten temizlendi.
Şarkı şeyde Erzincan'da şey hazırlayan Alperen Bey var ya.
Hı hı.
Alperen Bey Cuma günü İstanbul'a gitti. Şeyin kurgusuyla alakalı.
Hı.
Onlar hazırlanınca bizim kiosklarımız da televizyonlarımız da hazır ama birbirine yazılımla bağlanması gerekiyormuş. O
Dolayısıyla 21. yüzyılın da gerek Türk siyasi hayatına, düşünce hayatına çok büyük katkılar ve kazanımlar sağlamış olan değerli büyüğümüz, bu toprakların yetiştirdiği kıymetli şahsiyet Muhsin Yazıcıoğlu'nun evinin son aşamasına geldik. Onarımı, bir anı evi yapma noktasında son aşamaya geldik. Gerçekten belki de bizi en çok heyecanlandıran çalışmalarımızdan birisi.
Hem geçmişe bir vefa ve hem değerlerimize sahip çıkmak anlamında kurumların güçlü bir reaksiyon gösterme, sahiplenmesi, hem de gelecek nesillere de güzel bir miras bırakma ve bu toprakların yetiştirdiği şahsiyetleri sahiplenme adına onun fikirlerinden düşen istifade etme anlamında da önemli bir hizmeti hep birlikte gerçekleştiriyoruz. Gerçekten güzel bir çalışma oldu. Bir yıldır hummalı bir çalışma oldu. Ben Şarkışla'daki gerek kaymakamımızı, belediyemizi, özel idaremizi ve bu işe sahiplenen herkese, köy halkına yürekten teşekkür ediyorum. Küçük bir ev olarak hikaye başladı ama büyük bir düşünce olarak da ortaya çıktı. Ben inanıyorum ki burası belki de Sivas'ın en hareketli, en çok ziyaret edilen yerlerden birisi olacak. Artık son noktaya geldik. İnşallah bir dahaki sefer geldiğimizde açılışını yapacağız. Açılış konusunda tam böyle şey veremiyoruz, takvimlendiremiyoruz. Rahmetlinin doğum tarihi 31 Aralık 1954. Acaba 31 Aralık'ta doğum günü hediyesi olarak mı hizmete sunalım? Ama kış dönemi ve pandemi süreci malum biliyorsunuz. Dolayısıyla kararsız kaldık ama çok kısa zaman içerisinde burayı Türk milletine, gençlerimize ve bu bölge insanına, Türk milletinin hizmetine sunacağız. Belki Mart, Nisan ayında olabilir. Yazın biraz daha havanın güzel olması, her tarafın yemyeşil olması, yeni bir hayat olarak bahar döneminde de olabilir. Bu konuda karar veremedik ama en azından bu işi bitirdiğimizi söyleyebilirim. Geniş bir alan oldu. Kamulaştırmasıyla, yollarıyla, kafesiyle, dinlenme yeriyle, yeşil alanıyla ve o mütevazi küçük eviyle çok çok anlamlı oldu. Çok da materyaller geldi. Eşinden, dostundan, çevresinden. Onlar da yakın inşallah evin içerisinde uygun olan güzel yerlere tanzim ederek de oradan herkesin istifade etmesini, nasiplenmesini sağlayacağız. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir hizmet oldu. Vefa bu toprağın insanlarına vefa göstermek biz idarecilerin de en önemli hasleti oldu diye düşünüyorum. Ben de kendi açımdan da şanslıyım. Böyle bir şahsiyetin geçmişinden geleceğe köprü kurarak da az da olsa tuğlasına bir hizmetimiz olması bizi ziyadesiyle mutlu etti. Hayırlı uğurlu olsun. Resmi olacak değil mi? Burada bir kürsü mü olacaktı?
Burada iki tane
Burada bir kürsü mü olacaktı?
Sayın Valim, burada tam buldozerin arkasında iki tane makam bayrağımız var.
Heh.
Arkada rahmetli Muhsin Başkanımız fotoğrafı var. Burada Sayın Valim, burada hiçbir şey yok. Sadece arkadaşın durduğu yerde bir tane büyük ekran, 75 inç televizyon var. Şurada da 3 tane puf var. Başka hiçbir şey yok efendim.
Burada ne yapacaklar?
Burada işte bu asıl hazırlanan şey var ya film, herhalde burada izlenecek.
Video
Hayatıyla alakalı olan. Tamam Sayın Valim.
alan olsun.
Hafif platformu yapılabilir.
Tabii platformu, amfi gibi. Anladın mı?
Tamam Sayın Valim, tamam efendim.
Şu şeyde bakın da duvarlarda yavan kalmasın bir.
100 metre kilit parke döşedik ekstra olarak.
Hmm.
Bütün tamiratları yaptırdık, yolu yaptırdık.
Bunu bize verirseniz müzeye koysak.
21 Mart